Babalar yapar ya abi. Dürüm yapar da şöyle yarısını ısırır ya.
Az bir şey ısırırken yarısı gidiyor.
Merhabalar, Dünya Okuma Yazma Günü Büyükşehir Belediyemizde kutlu olsun. Merhabalar, Dünya Okuma Yazma Günü Büyükşehir Belediyemizde Belediyesi. Merhabalar, Dünya Okuma Yazma Günü için Büyükşehir Belediyemizin teşekkür ediyoruz. Merhabalar, Dünya Okuma Yazma Günü Büyükşehir Belediyemizin
Kitap okuma alışkanlığı çok az. Bu şekilde bir teşvik edildiği için cidden hoşuma gitti. Hediye edilmesi ayrıca güzel bir jest. Yani teşekkür ederim buradan.
Belediyeye bu güzel hediyesi için öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Uğur İbrahim Başkan çalışmaları gerçekten güzel. Bu tramvayda, kafede çok nostaljik bir şey oldu. Teşekkür ederim, duygulandık.
Dünya Okuma Yazma Günü kutlu olsun. Dünya Okuma Yazma Günü kutlu olsun.
Konya Büyükşehir Belediyesi.
Gelecek. Kule.
Dünya Okuma Yazma Günü kutlu olsun. Dünya Okuma Yazma Günü kutlu olsun. Dünya Okuma Yazma Günü kutlu olsun. Dünya Okuma Yazma
Tamam abi. Tamam. Yemeği ne yaptınız? Yemeği yediniz mi?
İstediğimiz ve almak istediğimiz bir kitabı bugün bize hediye ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Peki okumayla aranız nasıl? Okumayı seviyor musunuz?
Okumayı seviyorum. Yani günlük e, en az bir saat kitap okumayı tercih ediyorum ama e, bazen okuldan dolayı, okul derslerimizden dolayı da buna e, şey vakit bulamayabiliyoruz ama boş vakit buldukça kitap okumayı seviyorum. Özellikle pandemi girdiğinden beri de kitap okuma oranımız arttı. Yani Türkiye geneli olarak da arttı sanırım. O yüzden bugünkü hediyeniz için teşekkür ederim.
Herkesin elinde telefonlar var. Telefon yerine kitap olması çok güzel bir şey. İnsanlara ücretsiz kitap dağıtmaları. Bunun için Konya Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz.
Medaş. Sakarya.
İş olacak ya, şeyde de neyse.
Elektrikçi gelecek bizim oraya.
Tam Sizin oranın kesin yüzde onu seçecekler. Sana dediler hiç sen birine daha diyecekler kesin.
Cevheri götürdüler oraya mesela.
Biz bugün çocuklarımızla birlikte e, bisiklet tramvayına binmeye karar vermiştik. Geldik e, ve bir sürprizle karşılaştık. Bugün Dünya Kitap Okuma Günü'ymüş. Konya Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ederiz. Bizlere böyle bu şekilde kitap dağıtıldı. E, çocuklarım da çok mutlu oldu. Ben de çok mutlu oldum. Çok sevindim. E, çok teşekkür ederiz Konya Büyükşehir Belediye'mize.